Bazı hikayeler e, anlatmayı tercih ediyorum ve bu e, anlatma şekli de aslında mağara resimlerinden, antik çağlardan geliyor. Çünkü e, olanı, süreci en iyi anlatma şekli aslında ilkel yöntemler. E, bu yöntemlerde de hikayeler ya yan yana ya da iç içe işlenir. E, ben çoğu zaman bunları iç içe işlemeyi tercih ediyorum. Bazen e, bazı haberlerden gelen, bazen de kendi yazdığım hikayeleri anlatıyorum ve bunlar ekoloji üzerine oluyor. İnsanlık tarihi boyunca kendi hikayesini başkalarının hikayelerini anlatma, aktarma ihtiyacı duymuş. Günümüzde de bu refleks devam ediyor, bende olduğu gibi. Bir şekilde toplumsal arşive katkıda bulunmaya devam ediyoruz.